Selam hepinize. Bugün birazcık niyetin gücünden bahsetmek istiyorum. Niyetin gücü dönüştürücüdür. Niyetin gücü zamanı bükme potansiyeline sahiptir. Anda ne hissediyorsun? Duygunda, durumunda ne var? Seni rahatsız eden, içine sıkıntı veren her ne ise niyetinle değiştirebilirsin ancak. Bunu kendi cümlelerinle yapmanı ısrarla söylememin sebebi ise kendi frekansında kullanacaksın. Kendi frekansın üst boyutlarda dillendirmesen bile bilinç altında, yüksek benliğinde aslında ne olduğunu bilir. Dillendirdiğin zamansa ses frekansında, ses dalga boyutunda bu sefer gerçekliği biraz daha madde alemine düşmeye başlar ve yansıması gelir. Peki bu niyetin gücü bedeninde nerede gerçekleşiyor? Aşağılarda, rahimde, yani oluşturma alanında, sakral çakranda. Sakral çakrada bu gerçekleşirken böbrek meridyeninin üzerine kodladığın korku, endişe frekansında otomatik olarak yerini bükülen zamanın içinde iyiliğe, şifaya dönüştürmeye başlıyor. Aynı an içerisinde sakralde mesane meridyeninin de torbası var. Bedenin arkasında mesane meridyeni, mesane meridyeni tam şu noktada konumladık bir düğüm oluştururken bedenin ön tarafında mesane meridyeninle birlikte böbrek meridyeninin hareket noktası sakral çakran da aynı anda çalışmaya başlıyor. Yani burada ne diyorsun? Evet, ben niyet ediyorum. Kendimi değiştirmek, iyileşmek için kendi frekansımda, kendi alanımda niyet ediyorum diyerek de başlayabilirsin. Kendi niyetini kendin geliştir, güçlendir. Senin frekansınla hareket edecek bedenin. Bedenin emret sahip cümlesiyle çalışıyor. Hatırla lütfen, beden komut alarak çalışır. Sevgi ve şifayla kal.